Arkadaşlarım, bugüne kadar iki bin beş yüz kişiye emir veren komutanlarınız konuşuyor. Şu toprağa bakın ya. Benim gibi eleman mukaddes topraklara geldi. Çok değerli o abimiz Ozan'ı burada buldum. Tüm meslektaşlarıma burayı tavsiye ediyorum. Haklarını helal etsinler. Bizim aday tura da gelince maşallahı var ya. Nasıl söyleyeyim yani, misafirperver, sekiz kişilik koçu özel kesmiş, özel Türkiye lokantalarında davet etmiş. Bulunmaz bir nimet oldu. Herkesten babasına, ecdadına rahmet. Hele hele böylesine bir Türkiye'de benim meslektaşlarımı tanıştırdığın için candan teşekkür ediyorum. Çok sağ ol, var ol. Bundan sonraki mutlaka isteklerimizi de size teyit ediyorum ilahiler hocam.
İnşallah. Nereden katılıyorsunuz?
Ben Osmaniye'den katılıyorum.
Osmaniye'den katılıyorsun. Şöyle varsa bir güzel bir ilahi alabilir miyiz kısaca?
Alayım.
Haydi bismillah.
Gözüm nuri cemalinden Habibim bir ziyan ister. Dahilek ya, ya Muhammed hasta canım bir şifan ister.
Sallallahu.
Nideydim can ile cananını sana giryan olaydım ya Resulallah. Baş açık yalın ayak divana geldim ya Resulallah. Nideydim derd ile dermanını sana giryan olaydım ya Resulallah.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, hayırlı ümreler olsun. Rabbim kabul eylesin inşallah.
Hocam ben özel timin kurucularındanım.
Evet.
Özel Harekat Şube Müdürüyüm. Emekli oldum iki binde. En son Osmaniye'ye yerleştim. Sırasıyla Adana, Batman, Kayseri ve Osmaniye Şube Müdürlüklerinde bulundum.
Maşallah.
Belki meslek gereğince eğitimde çok adamları ezmişimdir ama hepsi de fırtına gibi asker oldular. Onlara huzurunuzda tekrar hakkını helal etmelerini diliyorum ve sizin kanalı ivedilikle izlemelerini temenni ediyorum.
İnşallah. İnşallah. Allah razı olsun. Çok teşekkür